Ulan yaktın bizi oğlum be. Senin yüzünden hepimiz sıfır aldık ya. Ya Allah Allah ya, nankörsünüz hepiniz, nankörsünüz. İyilik de yaramıyor. Bütün soruları doğru cevaplamışsın. Kağıtlar birbirinin aynı. Oğlum birkaç soru bari yanlış bilseydin ya. Hoca bunu anladı tabii, sıfırı çaktı al. Yapma ya. Ya.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bizimkiler geldi.
Hoş geldin kızım.
Taz Bey. Nasılsınız?
Sağ olasın.
Hulusi amca Nasılsın?
Hoş geldin oğlum. İyiyim sağ ol.
Dayı!
Vay dayısı. Ne haber lan? Ha? Oh. Oh.
E hani anneye sarılmak hani?
Aa, anne bugün sana bir sürprizim var.
Neymiş hayırdır?
Karaoke yapacağız.
Ne yapacağız? Ha. Bak bu hırsızları yakaladığın meşhur mikrofon o zaman öyle mi?
Ha evet öyle.
Bak ya. Bakayım.
Buyurun geçin çocuklar, ayakta kalmayın.
Olur. Nasıl geçelim?
Gel dayı gel gel dayı gel.
Nasıl yapalım?
Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde develer pire, pireler berber, bizim mahalle, bizim mahalle. Sanmayı gibi masal, yaşamaya ne anlar? Bir şeyler biter, bir şeyler başlar. Melek anne, melek anne.
Aferin lan.
Gökte aradım, yerde sordum. Sonunda kardeşimi buldum. Evet, eskiden yarımdım, şimdi tam oldum. Yok, yok.
Altan, Altan.
Yerde sordum.
Altan kapı kapı.
Sonunda kardeşimi buldum.
Kapı, kapı.
Eskiden yarımdım, şimdi tam oldum. Memo ile Can, Memo ile Can. Kral adamsın sen, Osman dayı. Bilmeyenler yer sopayı. Sokaklar dar gelir sana, hurdacı hurdacı.
Hadi.
Evet.
Memur beyler şikayet üzerine gelmişler Altan Bey.
Öyle mi? Kimmiş o beni şikayet eden?
Sizi şikayet eden benim beyefendi, benim.
Sen beni şikayet edemezsin. Ben seni şikayet ederim. Memur bey şikayetçiyim. Alın bunu hemen, alın. Alın bunu, alın, alın, alın bunu. Burası özel mi kardeşim? Memlekette eğlenmek de mi yasak?
Dur bakayım dur dur. Bir şey mi polis gelmiş.
Polis mi? Hayda.
Ya yine mi ya? Ya yine mi? Burada da mı buldunuz beni ya? Bir huzur verin artık. Ben bıktım polisten ya.
Of, yani birazcık herhalde Osman giren eve polis eksik olmuyor değil mi o ablam? Öyle mi oldu?
Ben gidip bir bakayım en iyisi.
Hayır hayır bir dakika. Lütfen. Lütfen Allah Allah'ın adını aldım yani. Ben buradayken bir şey yapmayın siz zahmet etmeyin Hulusi. Ben gider bakarım hallederim olayı. Lütfen.
E, tamam peki öyle diyorsan.
Sıkıntı yok ben şimdi gideceğim.
Ha, şimdi yandık. Şimdi yandık işte.
Dede hayatının en büyük hatasını yaptın.
Çocuklar yapmayın, abartmayın. Osman aklı başında bir adam.
Ne, ne oluyor lan sen ne yaptın zaten? Ne yapıyorsun sen ya? Ha, senin var ya gelmişini geçmişini ben okuttururum lan.
Bakın taşkınlık yapıyorsunuz, uyarıyorum sizi.
Yaparım. Memlekette böyle deniyorlar olduktan sonra ben taşkınlık da yaparım, her şeyi de yaparım.
Öyle mi? Peki gel bakalım bizimle.
Yapma evladım.
Bırak lan arkadaşımı.
Tamam.
Affedersiniz efendim, çok affedersiniz.
Ne yapıyorsun kardeşim sen?
Özür dilerim memur bey, çok affedersiniz.
Gel. Gel sen buraya gel.
Oğlum sen ne yaptın lan? Çok... Vallahi, ne oluyor?
Osman sus artık ya.
Ben tamam.
Sen mi uğraşacaksın?
Ya.
Yürü.
Bizim tanıdık bekçi var.
Durun, nereye götürüyorsunuz?
Hey Allah'ım. Ne yapacağım Osman, ben burada ne yapacağım? Nefes alamıyorum. Kalbim sıkışıyor. Kalbim sıkışıyor Osman.
Şişt, tamam bir şey olmaz. Rahat ol sen, gevşe. Serbest bırak kendini, hiçbir şey olmaz.
Söylemesi kolay.
Senin bu ilk mi?
Ha evet, ilk kez. Senin?
Benim...
Vay Osman.
Oo Lütfü komiserim nasılsın ya?
Görüşemedik çoktan. Ne var ne yok.
Vallahi ne olsun. Kusura bakma yani biz de öyle işten güçten fırsat bulup da uğrayamadık.
Mühim değil, sağlık olsun.
Ee, hanım nasıl, çocuklar nasıl? Senin küçük kız başladı mı okula?
Seneye kısmetse iyiler hepsi.
Aman aman ya Allah iyilik versin.
Neyse uğrarım sonra. Tamam. Allah kurtarsın.
Eyvallah, tak buralardayım ben.
Maşallah iyi çevre edinmişsin buralarda.
E yani tabii. Gire çıka yani az çok bir çevremiz oldu. Severler beni sağ olsunlar.
Atıf kazaydı diyorum. Gözümle gördüm.
Mümtaz Bey, kaza bile olsa memur arkadaşın burnu kırılmış. Bir hafta rapor almış. Çıkacaklar mahkemeye. Elimden hiçbir şey gelmez.
Ah, zavallı Altan.
Ya Atıf, bırak burun kırmayı, bizim Altan bir çiçeği bile dalından koparamaz. Tanısaydın anlardın bunu. Tamamen kazaydı diyorum. Yoksa bu kadar ısrar etmem.
Memur arkadaşla konuşacağım şikayetini geri alması için. Fakat rapor savcılığa gitti. Mahkemeye çıkacaklar. Kesin olan bu.
Yani şimdik Altan hapiste mi girecek? Allah'ım ya Rabbim.
Vallahi iyi oldu okul kuyruğu ha. Bana ikide bir diyor ki burayı temizle, orayı temizle. Oh güzel oldu.
Öyle deme uşağım. Yazıktır adamcağıza.
İyi bile oldu be. Dayım var yanında.
Uyudu mu küçük bey?
Uyumuş uyumuş Asuman Usta. Haber var mı?
Sabah savcıya çıkacaklarmış.
Ben de kabahat tabii yani Osman'ı getirdim. Ya bir karıştırmadığımız Burak kalmıştı.
Öyle deme. Ha, ha mahpustan geçmeyen adama kız bile vermezler. Adamdan sayılmaz.
Aman Asuman Usta sus şunun yanında.
Hmm.
Peki ya hakim tutuklama verirse?
O zaman direktman cezaevine.
Hadi ya. Orada ne yapıyorlar?
Orada da önce bir muayene ediyorlar. İnce bir muayene.
Ne kadar ince?
En ince, ip ince. Ya böyle bir tane odaya sokuyorlar seni, tamam mı? Yanında doktor, hasta bakıcı falan. Önce bir soyuyorlar.
Soymak derken?
Böyle muz gibi çırılçıplak yani anadan üryan. Ne oldu, heyecanlandın şimdiden?
Ah matmazel.
Hanımefendi yaklaşmayın lütfen. Temas yok.
Sen iyi misin evlat?
İyiyim Hulusi Baba, sağ olasın. Sıkıntı yok.
Altan seni bu kadar görmek. Allah'ım yarabbim.
Öyle mahcubum ki karşınıza böyle çıktığım için.
Allah Allah ya. Abi biz sanki insan evladı değiliz ha. Sanki anamız bizi buraya doğurdu. Hareketlere bak.
Yarın mahkemeye çıkıyorsunuz. Avukatla birlikte ben de adliyede olacağım.
Yok yok, avukata hiç gerek yok ya. Onlar zaten şimdi iki yüz altmış beşe birden çıkaracaklar bizi. On altı aydan başlıyor. Şeyi, idamı üç yıl en fazla. Zaten bize verecekleri de en fazla bir yıl. O da tecile girer. Oradan yırtarız yani. Sıkıntı yok, avukat falan istemez.
Vay be evlat, sen bayağı çözmüşsün bu işleri.
E yani şimdi o kadar girdik çıktık. <laughs> Sonuçta yani eşek olsan biraz öğrenirsin değil mi?